Of, doydum Firuze abla, istemiyorum.
Aman Çilek, hiçbir şey yemiyorsun.
Yiyorum.
Yemiyorsun. Sadece çikolata ve cips yiyorsun, onlar yemek sayılmaz.
Of, istemiyorum. Hemen ben etmeyeyim ki sen beni yediriyorsun.
Aman iyi peki tamam. Karnın acıkınca söyle de sana da bir şeyler isteyeyim. Senin canın neye sıkılıyor böyle Çilek?
Her gün eve en erken ben geliyorum. Ondan sıkılıyorum.
Niye?
Çünkü abimle ablam benden tam 2 saat sonra geliyorlar. Kimse benimle oynamıyor. Zaten her gün dersleri oluyor. Ben de yalnız başıma oturuyorum öyle.
İyi insanlar laflarının üstüne gelirmiş. Geldiler. Hoş geldiniz. Ay, Ceren ne bu hal?
Şemsiyemi sınıfta sıranın gözünde unuttum. Abim de beni şemsiyenin altına almadı.
Şemsiyenin altına 3 kişi sığmıyor. Bir tercih yapmak zorundaydım. Tuğçe'yi seçtim. Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Erkek olsaydın da sen kalsaydın yağmurun altında. İkimize verseydin şemsiyeyi. Haklı.
Deli oluyor anlasana, sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz mutlu olamıyorum.
Bravo, bravo, harikasın.
Beni sizler yarattınız.
Cem, ben artık gitsem iyi olacak.
Biraz daha otur Tuğçe. Az sonra babam gelir, seni eve bırakırız.
Çok geç oldu. Annemler akşam yemeğinde evde ol dediler.
Arayıp izin alayım. Bu gece bizde kal. Bu havada dışarıya çıkmayalım.
Saçmalama Cem. Babam daha kız arkadaşımda kalmama bile izin vermiyor.
Aman nasıl olsa büyüyünce evleneceğiz.
Şakanın sırası değil. Hadi kalk da beni eve bırak.
Şaka yapmamıştım ama peki.
Ya surat asma Cem ya. Yarın yine gelirim. Hem yarın okul yok. Daha çok beraber oluruz.
Yok, yarın gelme artık.
Aa, niye?
Her gün bize geliyorsun. Biraz ailene de vakit ayır.
Allah Allah. Hani sen her hafta sonu beni görmek istiyordun?
Evet ama öbür gün görüşürüz. Yani ailenin her gün bize gelmene tepki göstermesini istemem. Ne de olsa erkek arkadaşın olduğumu daha yeni öğrendiler. Ailenle aram açılmasın.
Yoksa sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Ne gibi?
Yarın sınıftaki o aptal çocuklarla halı sahadaki maça gitmeyeceksin değil mi?
Yok canım. Nereden çıkardın? Evde oturup ders çalışacağım.
Tamam biliyorsun o şımarık çocuklarla görüşmeni istemiyorum.
Aslında iyi çocuklar. Ama madem görüşmemi istemiyorsun, görüşmem. Ben montumu alayım da seni eve bırakayım.
Merhaba kızlar.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim. Vın vın vın.
Aa, merhaba.
Merhaba. Hadi arabama binin de gidelim.
<laughs> Hadi ama Çilek, yeter bu kadar. Gidip ders çalışmam lazım.
Yarın tatil, öbür gün de pazar günü çalışırsın.
Ama bu matematik dersi. Bir gün çalışmak yetmez.
Bari yemekten sonra çalış.
Tamam ama ben bebeklerle oynamaktan sıkıldım. Sevmiyorum artık.
Büyüdün diye mi? Sen de Tuğçe'nin bize davrandığı gibi mi davranacaksın? Bana çocuk muhallebisi mi yapacaksın?
<laughs> Tabii ki hayır Çilek. Ama madem oyun oynayacağız, bari ikimizin sevdiği bir şey oynayalım. Mesela isim şehir.
Ama ben daha bütün harfleri bilmiyorum ki.
Haklısın. O zaman sessiz film.
Tamam, ben başlayayım mı?
İki kelime mi?
Tabii ki Temel Reis.
Ya abi niye söyledin?
Çünkü tek bildiğin film o ve hep onu anlatıyorsun.
Hem o film değil, çizgi film.
Sen aile ilişkilerine karışmasana. Hem Çilek daha küçük, ne bilsin filmleri.
Hadi çıkalım Cem.
Ah, merhaba çocuklar.
Aa, ne güzel herkes buradaymış.
Sırılsıklam olmuşsunuz.
Babanızla yağmurda birazcık yürüyelim dedik.
Bu havada.
<laughs>
İyi misiniz?
Ne var Cem? Hem biz de şimdi seninle yürüyeceğiz.
Aa, kesinlikle olmaz. Hem hava karardı hem de çok soğudu. Üşütüp hasta olursunuz. Ben sizi bırakırım, tamam mı?
Evimiz yakın Sadık amca, zahmet etmeyin.
Şuna da bak, babamla Betüş'e nasıl da kibar davranıyor.
Farkındayım abla.
Babanız doğru söylüyor çocuklar. Çok yağmur yağıyor. O bir taksiyle bırakır sizi. Hem dersleriniz, sınavlarınız başladı. Sonra hasta olur, derslerinizden geri kalırsınız.
Sağ ol baba. Bana da bu yağmurda yürümek çok zor geliyordu.
Hiç sevinme Cem. Benimle bir gün yağmurda uzun uzun yürüyeceksin.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.